Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Solana Solcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Yükseliş devam edecek mi? Önemli direnç seviyesi neresi? Kırılım gelirse hangi seviyeye kadar yükseliş beklemeliyiz Sol'de? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmalarımızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bu coin'lere de tek tek değiniriz. Analize geçecek olursak Sol'de güncel fiyat 135 dolar seviyesinde ve 134.67'de bizim bir desteğimiz var. Bu dirençte arkadaşlar kırılım geldi, üzerinde kapanış geldi. Bir geri çekilme hareketi geldi arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir problem yok. Hala olumluyuz. MA50 üst Bollinger bandının üzerindeyiz arkadaşlar. Burada da kesinlikle hiçbir problem yok. Ve güncel hedef ilk etapta ara bir direnç 142.78. Ara direnç ama kırılımı kolay olmayan bir ara direnç arkadaşlar. Yani kırılım gelmesi durumunda 152.59. Burası da ana bir direnç arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda potansiyel ilk etapta zaten söyledik biz 186 dolar seviyesi arkadaşlar. Öncelikle bizim yükselişimiz bu seviyeye kadar gelecek. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar 208, 223 ve 246 diye sıralanıyor direnç noktalarımız. Bizim Sol'de ama hedefimiz büyük zaten arkadaşlar. Kesinlikle biz 1000 dolara hedefliyoruz ve olma potansiyeli de var. Hiçbir problem yok. Daha boğa sezonuna bile giriş yapmadık arkadaşlar. Piyasanın olumlu gitmesi halinde bile şu fiyatlanmaları yakalıyoruz bu tarz coinlerde. Geri çekilmelerde takip edeceğimiz en önemli destek seviyesi arkadaşlar 134 dolar 67. Altına kapanış gelmesi durumunda 122 dolar 31 sent seviyesine bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Ancak Bitcoin'de olumlu arkadaşlar şu an için. Bitcoin'de de kesinlikle hiçbir problem yok ve Bitcoin'de ani hareketler gelmemesi durumunda yine altcoin'lerde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Bitcoin küçük geri çekilmeler yaşasın, küçük yükselişler yaşasın. Bu altcoin'lere kesinlikle yansımaz ve Bitcoin'in bu yatay bantta seyretmesi yatırımcıyı bir nebze olsun muallakta bırakır ve altcoin'lere yöneltir. Altcoin'lerde arkadaşlar para girişinden dolayı, hacimden dolayı yönünü yukarıya çevirir. Yani piyasa mantık tamamen bu şekilde. Sol'de ana direnci söyledik arkadaşlar. 152.59 kırılım durumunda 186 potansiyel hedef. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.